Dinozorlar. Merhaba. Ben de sizi bekliyordum. Nerede kaldınız? Hemen ders çalışmaya başlayalım mı? Ödevlerimizin bitmesi gerek.
Hı? Sen iyi misin Burç?
Evet, hem de çok iyiyim. Hadi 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 hemen başlayalım.
Birden ders çalışmaya mı karar verdin?
Buraya çalışmak için geldik değil mi?
Evet.
Çalışalım o zaman.
Burcu'nun burada olduğuna emin misin Cıvkın?
Eminim patron, Tarık'lara gitti.
Ah Tarık, ah Tarık. Hep bizden bir adım önde.
Buradan Tarık'ların evine çok adım var patron.
Ah Cıvkın, ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Susuyoruz ve beklemede kalıyoruz. Şşt! Sessizlik.
Salıncağımı bilsem kaydıraktan mı kaysam? <laughs>
Neyi düşünüyorsun Porsuk? Zaten ikisiyle de oynayacaksın.
Yemek.
Ekmeği sokağa atmışlar.
Bu hiç doğru değil. Yiyecekleri israf etmemeliyiz değil mi Pırdinocuğum? Arta kalanları böyle ufalıyorum ve kuşlara veriyorum. <laughs> Oh. <laughs>
Böylece onların da karnı doyuyor. Fazla yiyeceklerimizi başkalarıyla paylaşarak onların atılmasını engelleyebiliriz.
Hayır abi.
Saklanın, bizi görmesin.
Ne yapıyor?
Market usulü spor yapıyor Pırdinocuğum. <laughs>
<laughs> Kardeş. Porsuk sen sen bak kardeş.
Hayır Pırdinocuğum, onlar kardeş değil. Onlar yumurta.
Zaten yumurta oldukları için kardeş sanıyor Porsuk.
Kardeş.
Olamaz. Şimdi mahvolduk. Pırdino buraya gel.
Evet.
Ne eveti, ne oldu?
Bu çok heyecanlandı. Sanki ilk defa ders çalışıyor gibisin.
Birden evet deyince.
Problemi çözdünüz mü diyecektim.
Ben bitirmek üzereyim.
Ben de.
Burç?
Ben mi? Ben şey... Tuvalet nerede?
Üst katta.
Burç'un nesi var?
Bilmem.
Tuhaf davranıyor.
Şimşek ve çılgınla ilgisi olabilir mi?
Sanmam.
Niye böyle davranıyor peki? Tedirgin gibi.
Bize bir şey söylemeye mi çalışıyor acaba?
Bence kesin bir şey saklıyor.
Nereden biliyorsun?
Halinden belli değil mi?
Geldim. Nerede kalmıştık?
Problemde.
Pırdino buraya gel.
Kardeş gitme.
Pırdino, onlar senin kardeşin değil. Onlar tavuk yumurtası yemek için.
<laughs> Yemek mi? <laughs>
Aferin Sansar. Pırdino'yu ağlatmayı başardım.
Kardeş.
Hayır Pırdino, hayır. O yumurtalar başka yumurta.
Eyvah, yine ortalığı sallamaya başladı.
Ne oluyor böyle? Meyvelerim.
Pırdino ne olur ağlama.
Yumurtalarım. Yumurtalarım çatlıyor.
Pırdino ağlama ne olur, yumurtalar çatlıyor. Ha? İnanmıyorsan bak, yumurtaların hepsi çatladı.
Ha? Durdu galiba. Ah zavallı yumurtalarım. Hepsi çatladı.
Kardeş gitti.
Onların içinde kardeş yok Pırdino. Onlar senin türüne ait değiller.
Değil mi? Hmm.
Değil tabii. Onlar tavuk yumurtası. Gıt gıt gıdak, gıt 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 gıt.
Gıt gıt gıdak.
Gıdak, gıt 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 gıdak, gıt gıt gıdak, gıt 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 gıt.
Gıt gıt gıdak. Gıt gıt gıdak.
Cetvelsiz bu problemi çözemem ben.
Buralarda bir yerde cetvel olacaktı. Burada yok. Bir de şuraya bakayım.
Olmaz.
Efendim?
Yani bende cetvel var.
Teşekkür ederim.
Sandığa mı bakıyorsun sen?
Ben mi?
Evet.
Ders çalışıyorum. Sizin cevabınız ne? Ben kırk iki buldum. Doğukan?
Sandığa bakıyordun. Merak ediyorsan söyleyeyim. O Pırdino'nun sandığı.
Bu konuyu kapatabilir miyiz?
Bizi bir kez dinlersen kapatabiliriz.
Ben hiçbir şey bilmek istemiyorum.
Sen bilmek istemesen de bizim bir dinozorumuz var.
Ve bu sandık onun.
Neler oluyor? Ne konuşuyorlar bu kadar? Bu çocuk neden hala dışarı çıkmadı?
Gidip bakalım mı patron?
Bunu iyi düşündüm. Gidip bir bakalım.
Ben de geleyim mi?
Zahmet olmazsa Cevkancığım.
Rica ederim patron. Ne demek?
Rica edermişmiş. Bir de soruyor. Düşer misin önüme Cevkan?
Gıt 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 gıt.
Gıt gıt gıdak.
<laughs> İşte böyle Pırdino. Ağlayacak bir şey yok. Artık parka gidebiliriz.
Gidemeyiz Porsuk.
Şimdi ne oldu?
Yumurtalar kırıldı. Parasını ödememiz gerek.
Haklısın. Eve gidip Tarık'la konuşalım. Parka yarın gideriz artık.
Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak.
<laughs> Gıt gıt gıdak,
<laughs> Gıt gıt gıdak, gıt gıt
Gıdak,
gıt gıt gıt
gıdak, gıt gıt gıdak.
gıt gıt gıdak.
gıdak.
Tarık, ben gerçekten bunların hiçbirini duymak istemiyorum. O sandığı bırakır mısın?
En azından şimşeklerden uzak duracağını söyle.
Duracağım, söz. Lütfen o sandığı yerine bırak. Ayrıca ben adamlardan hiç hoşlanmadım. Onlara bir şey söyleyecek değilim.
Teşekkür ederiz.
Sana güvenebileceğimizi biliyordum.
Neyse ben gitsem iyi olacak.
Ama daha ödevlerimizi bitirmedik.
Eve gitmem lazım.
Nazan Hanım evde mi?
Evde patron.
Baştan söylesene şaşkın.
Sormadın ki patron.
Geri dönüyoruz.
Patron, Porsuk Sansar ve Pırdino geliyor.
Görüyorum şaşkın, görüyorum.
Çok fena sıkışmış durumdayız. Ne yapacağız?
Yukarı çıkamayız, Nazan Hanım var. Aşağıda Tarık. Ah ben sana ne diyeyim cıvgın. Bizi buraya niye getirdin?
Bilsem getirir miydim patron?
Sıktı sıktı sıktı.
Yarın okulda görüşürüz. Bahçede birileri var.
Sizin burada ne işiniz var?
Siz bize bakmayın. Çalışın, çalışın. Biz zaten gidiyorduk.
Bize hoşça kal demeden mi?
Pırdino!
Siz bizi çok yanlış anladınız. Biz öylesine uğradık.
Yıldız.
Yıldız'a hiç gerek yok. Gerçekten.
Yıldız mı?
İzle şimdi.
Gidiyoruz ama geri döneceğim.
Adamlar nereye gitti?
Pırdino'ya sor.
Beni affedin. Çok özür dilerim.
Burç dur.
Neden gitti ki?
Bütün gün bir tuhaftı zaten.
Siz ne yaptınız?
Seninle yumurtalar hakkında konuşmalıyız Tarık.
Yumurtalar mı?
Hi, olamaz. Tarık.
Yıldız kırılmış.